Türkiye tabii bin dokuz yüz doksan dokuz depremini yaşadı. Arkasından yaşadığımız depremden de ders almadık. Sonrasında gelen depremlerden de ders almadığımızı görüyoruz maalesef. Türkiye bir defa üç ayrı büyük fay kuşağının üzerinde yer alıyor ve hareketli bir ülkenin üzerinde oturuyoruz. Sürekli altımızda fay hatları kırılmaya devam ediyor. Dolayısıyla yapılarımızı çok sağlam yapmamız lazım. Yapılardan kastımız sadece konutlar değil. Aynı zamanda yollar, tüneller, köprüler, her yeri sağlam yapmamız lazım. Bunun da yolu var. Dünya bu yolu aslında çoktan beri bulmuş durumda. Yapısal çelik kullanarak depremlere karşı son derece dayanıklı, son derece mukavim binalar, ofisler yapmak mümkün. Örneğin Japonya'da dokuz büyüklüğünde deprem olduğu zaman bile insanlar sokaklara çıkmıyorlar. Binaları terk etmiyorlar. Türkiye'de beş beş buçuk büyüklüğünde bir deprem olduğunda herkesin sokaklarda yatıp kalktığını görüyoruz. Altında yatan neden belli. Bir defa güvensiz yapılarda oturuyoruz. Güvensiz yapılarda oturduğumuz için mecburen dışarıyı daha güvenli buluyoruz. Oysa konutların daha güvenli hale getirmesi mümkün. Bunun yolu var. İşte bu yolu göstereceğiz. Bugün stüdyomuzda Melih Şimşek bizimle birlikte. Melih Şimşek, Consera'nın kurucusu, aynı zamanda Türk Yapısal Çelik Derneği'nin başkan yardımcısı. Hoş geldiniz Melih Bey.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
Teşekkürler, çok şükür.
Peki. Biz sizi tanıyalım önce. Yani daha önceki yayınlarda elbette tanıyanlar vardır ama sizi daha önce izlemeyenler vardır. O bakımdan kimdir Melih Şimşek?
Elbette. Bir inşaat mühendisiyim. E, şirketimizde ikinci nesli temsil ediyorum. İkinci kuşağı temsil ediyorum. E, birinci kuşakla ikinci kuşak arasındaki en önemli fark, e, biz doksan dokuz depreminden sonra e, ben ve ortaklarım olan kardeşlerimle birlikte aslında bu dediğiniz önemli soruna e, yanıt aramaya başladık. E, tabii o, o gün o dertle dertlenmiştik doksan dokuz depreminden sonra.
Tabii.
Gerçekten deprem coğrafyasında bulunan gelişmiş ülkeleri gezdik, dolaştık ve e, muhakkak e, ülkemizde e, yapıların daha hafif yapılması gerektiğine inandık. E, ve önemli bir başlık da yapıları aslında yapanlar çok böyle e, amiyane tabirle ondan kısayım, bundan çalayım şeklinde gibi sebeple değil, e, insan inisiyatifinin çok fazla olmasından kaynaklı olduğunu da gördük.
Bravo.
Gelişmiş ülkelerde bunu nasıl aşmış diye baktığımızda aslında gerek ahşap yapılar olsun, gerek çelik yapılar olsun, endüstriyel bir yöntem kullanarak bu sorunu aslında disipline etmişler ve çözmüşler. Bir süre sonra da tabii bu süreç, bir süre sonra da gerçekten olası büyük depremlerde ne can ne mal kaybı yaşamamaya başlamışlar. Bu beni çok etkilemişti doğrusu bir mühendis olarak. Ve Türkiye'de bu noktada aslında her türlü ham madde mevcuttu. Fakat know-how eksikti.
Bizim belki de en önemli, en gurur duyduğumuz meselelerden bir tanesi o tarihte bu know-how'ı Türkiye'ye getirmeye karar verdik.
Yani siz o, bu işe girinceye kadar aslında know-how yok gibi bir şeydi.
Türkiye,
Know-how'ı Türkiye'ye getirmeyi siz e, temin etmiş oldunuz.
evet, Türkiye'de çelik yapılar aslında çok uzun yıllardan beri yapılan e, fakat daha çok endüstriyel yapılara tercih edilmişti.
Tabii. Fabrikalar vesaire. Tabii.
Depolar, fabrikalar, daha büyük işte petrokimya tesisleri gibi, rafineriler gibi ama konut gibi, okul gibi, hastane gibi yapılarda yoktu.
Tabii. Maalesef. Doğru.
Bununla alakalı aslında bir yönetmelik de yoktu doğrusu. Genel bir yönetmeliğimiz vardı, yönetmeliğimiz de yoktu. Ee, şöyle bir konuyu bize tabii şans oldu. Biz böyle bir başlığı açma şansına sahip olduk. Hafif çelik yapılar diye bir başlık açtık. Aslında onun ismini de bizim şirketimiz koymuş oldu. Bununla alakalı daha ileriki yıllarda yine bu isimle bir yönetmelik yazıldı. Şu anda da binlerce firma bu yönetmelikle aslında Türkiye'de e, özellikle az katlı yapılarda hafif çelik teknolojisini kullanıyor. E, ben ve ekibim, teknik ekibim e, bu süreçlerin içinde oldu, e, yönetti ve gerçekten de aslında istersek başarılı olabiliriz denildi. O tarihleri çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
E, böyle meslekte çok duayen büyükler e, acaba demişlerdi, yapılabilir mi demişlerdi. Bugün sadece deprem bölgesinde altmış beş bin tane konut, köy konutu hafif çelik sistemlerle inşa edildi.
Yapılıyor.
Evet, bu bize tabii memnun ediyor. Bakanlık
Ağırlık hangi bölgede? Deprem bölgesinde nerede daha çok yapılıyor? Yapısal Hatay'da.
e, Hatay, Hatay, Hatay ağırlıklı ama Malatya, Adıyaman, Maraş, tabii tabii.
Evet. Buralarda da var.
E, buralarda da farklı farklı yerlerde hem çevre şehircilik hem TOKİ e, yapıyor. İlk de TOKİ bize yaptırmıştı bunu iki bin on iki Van depreminde. Ölçümlediler, memnun kaldılar. Daha sonra da gerek sürat avantajı, gerek hız avantajı, e, özellikle o bölgelerde iklimsel avantajlar, kışın çalışılmayan dönemde çalışılabilme avantajı gibi sebeplerle aslında birazcık da özellikle köy konutlarında e, bir rutin haline geldi diyebilirim deprem sonrası.
Tabii.
Tabii gönül o rutinin aslında normal zamanda da hayata geçmesini bekliyor.
Tabii, tabii.
E, kısaca e, dertle dertlenmiş, e, memnun olduğum taraf bu derde rasyonel bir çözüm oluşturabilmiş bir şirketin mensubuyum. O süreçten bu sürece kadar da Türkiye ve otuz farklı ülkede üç milyon metrekareye yakın yapı inşa ettik. Okullar, hastaneler, konutlar. Bunu övünmekten ziyade aslında teknik becerimizi ifade edebilmek, bundan çıkan sonuçların gerçekten insan hayatına olumlu dokunduğunu, hatta doğaya çok olumlu tesirlerin olduğunu ölçümlediğim için e, bunların mümkün olabileceğini e, söyleyebiliyorum.
Tabii. Evet. Peki şöyle bir şey yapalım. Ee, tünel kalıp, betonarme ve yapısal çelikle üretilen binaların birbirlerine olan üstünlüklerini, avantajlarını ve dezavantajlarını. Yani işte zaman, maliyet, işte hafiflik, dayanım ve benzeri kriterler bakımından şöyle bir sınıflarsanız sevineceğim. Yani ben yapısal çeliğin ön sırada geldiğini biliyorum ama hani bu benim yorumum olmasın, bir mühendisin yorumu olarak dinlemek istiyorum.
Memnuniyetle. Bir kere öncelikle şunu söylemek lazım. Bir mühendis olarak söylemezsek doğru olmaz. İyi bir mühendislik hizmeti almış tüm yapılar aslında kaidesine uygun yapıldığında güvenilirdir.
Evet.
Fakat tabii e, yani otuz yıl önce, elli yıl önce yapılmış olan herhangi bir şey, bir araç olabilir, bir araba olabilir, bir eşya olabilir.
Tabii.
Zaman geçtikçe bunların yeni versiyonları doğuyor.
Evet.
Özellikle inşaat endüstrisinde tüm dünyada inşaat malzemesi endüstrisi çok hızlı büyüdü. Fakat onun karşısında sadece bize değil, tüm dünyada da bu inşaat malzemesiyle yapılabilecek yapım yöntemleri ona nazaran çok daha geriden geldi.
Evet.
Mesela özellikle inşaat malzemesi endüstrisi ile uğraşan firmalar Endüstri dört noktasına gelebildi ama yapı sektörü henüz elektriği kullanıyor.
Maalesef.
Endüstri iki seviyesinde kaldı.
Doğru.
İşte projelendirme süreçleri diyebiliriz.
Hatta endüstri bir buçuk, öyle diyelim. Evet, evet.
Evet, yani onun gerisi zaten biliyorsunuz buhar oluyor, kömürle üretiliyor falan.
Tabii. Tabii. <laughs> Aynen.
Yani onun biraz ilerisinde ama bu dünyada sadece bize değil.
Evet.
Dünyada gelişmiş ve deprem coğrafyasında ülkelerde bu endüstriyi öğrenmeye başladılar. Tabii son yirmi yılda özellikle gelişmiş ülkelerde, deprem olmayan ülkelerde de işçilik sorunu endüstriyel bir meseleye yönlendirdi.
Tabii.
Otomobil gibi bu işleri üretmeliyiz dediler. Yani nasıl otomobili parça parça dışarıda üretip gelip fabrikada assemble ediyoruz, birleştiriyoruz.
Demonte vaziyette. Birleştiriyorsun.
Yapıyı da bu noktaya götürmek lazım dedi gelişmiş ülkeler. Deprem olmayan ama işçilik sorunu olan ülkeler.
Evet.
Ee, on beş yıllık bir macera bu da dünyada ve bunları da ölçümleme şansı buldu dünya, faydalarını gördü. Özellikle hızın ve sürdürülebilirlik avantajlarını ölçebildiler. Bunların belki bugün zamanımız yetmez ama life cycle cost dediğimiz tüm yaşam döngüsü analizlerini yapabildiler geçtiğimiz sekiz on yılda. Aslında bunun insana faydası ne, doğaya faydası ne, o bulunduğu coğrafyaya, ülkeye faydası ne?
Tabii.
Bunu gerçekten rasyonelleştirdiler ve sonuç hep başarılı çıktı. Biz genellikle Türkiye'de bu tip yeni akımları hep fiyatıyla mukayese ediyoruz.
Evet.
Size gelmeden önce bir toplantıdan çıktım.
Evet.
Önemli bir firmanın sahibiyle bir toplantım vardı. Birinci kriteri fiyattı.
Fiyat. Halbuki fiyat olmamalı.
Evet, birinci kriter fiyat aslında onu tamamını öğrense zaten çok da ekonomik olduğunu görecekti.
Görecek.
Vallahi sizin projenizi, programınıza yetişmek için yarım bıraktım toplantıyı, yarım devam edeceğim. <laughs> Ee, şimdi bu noktada bu karşılaştırmayı adil yapabilmek için ihtiyaçtan gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Neye ihtiyacımız var? Güvenli yapıya.
Güven.
Güvenli yapı neye ihtiyaç duyuyor? Depremde hafif olacak.
Evet.
Demek ki biz hafif malzemeli bir yapı seçeceğiz.
Evet.
En hafif yapı malzemesi çelik yapıdır.
Çelik.
yedi ve sekiz kat daha hafif geleneksel yapıya göre. Çünkü deprem bir kuvvet, yanal bir kuvvet. Bu kuvvetin azalabilmesi için kütlenin ağırlığının az olması gerekiyor.
Tabii. Az olması lazım.
Basit bir mühendislik formülüdür. F eşittir M çarpı A.
Evet.
Kütle ne kadar hafifse bu kuvvet de o kadar az etkileyecek binayı.
Tabii.
Önce bina hafif bir malzemeyle yapılmalı.
Hafif olur. Peki.
İkincisi, e, binada özellikle Türkiye gibi ülkelerde inşaatı da çok sevdiğimiz için inşaatçıyız hepimiz ve inisiyatif kullanabiliyoruz. Denetleyemiyoruz. Yapı denetim mekanizmaları bunun önüne geçemiyor. Bunu endüstriyel bir hüviyete büründürmemiz lazım.
Tabii.
Endüstriyel ortamda kontrol mümkün ama sahada çok zor.
Sahada mümkün değil. Tabii.
Bir de böyle çok seviyorsanız, herkes de bu işten anlıyorsa her ailede bir inşaatçı vardır yani.
Tabii beton dökülürken, demir çatılırken falan her seferinde kontrol edilmesi lazım.
Emin olabilirsiniz.
Yani birinin gelip başında durması lazım. Ama yapısal çelikte her şey fabrikada üretiliyor. Standartları belli, getiriyorsunuz, monte ediyorsunuz ve başlıyorsunuz.
Kesinlikle. Üçüncü kriter de hız. Şimdi olası depremlerden sonra hızlı yaraları onarmak gerekiyor ve olabilecek depremlere karşı da çok hızlı binalarımızı güçlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bunun için de hız çok önemli faktör. Çelik yapılar endüstriyel bir ortamda üretildikleri için, aslında sahada üretilmedikleri için üç kat daha hızlı. Yani şöyle diyebilirsiniz, niye, nereden geliyor bu üç kat? E sekiz saat e, çalışma süresi var.
Evet.
İklim şartlarından ve geceden dolayı çalışamıyorsunuz sahada.
Tabii.
Endüstriyel ortamda ışıkları yaktığınız zaman yirmi dört saat çalışabiliyorsunuz.
Bu kadar basit.
Bir ihtiyaç varsa aslında üretimimizi e, üçe katlayabiliyorsunuz.
Bir otomobil fabrikasında nasıl ki üretim durmuyorsa burada da üretim durmuyor.
Aynen. Ve Ali Bey şu başladı. Yani insansız, dark faktörü dediğimiz faktörler başladı. Yani robotların e, bu yapıların bir kısmını karanlık fabrikalar başladı.
Tabii. Yani bu karanlık fabrikalar başladı.
Yani ve çok az bir süre kaldı Türkiye'nin bu treni atlaması için de çok az bir zaman kaldı aslında. Ve büyük de bir şansımız var. Bu treni atlarsak mükemmel bir inşaat malzemesi endüstrimiz var. Onlarla match olursak biz belki de yakın gelecekte dünyanın önemli modüler e, ihracat yapan bir ülkesi olma şansımız var. Çünkü bunu deneyimlemek için ihtiyacımız var. İhtiyacımızı karşılarken öğreneceğiz bunu.
Tabii.
Belki de en büyük fırsat şu anda aslında bu dediğiniz üç, bana sorduğunuz üç tane kriterin haricinde bunu öğrenmek için bir bedel ödemeyeceğiz. İhtiyacımız var. İhtiyacımızı karşılarken bu meseleleri endüstrilerini kuracağız ve ihraç edebilir bir e, alanı da açmış olacağız.
Tabii.
Nitekim e, işin o ekonomi tarafına geldiğimizde de biz tabii gayri ihtiyar çok önemli ekonomi tabii, özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet.
Çok ciddi bir ön yargı var çelik yapılarla alakalı. Bu da bilgiden kaynaklanıyor.
Evet.
Yani bilgi olmadığı zaman bir şüphe doğuyor.
Maliyet ihmal edilebilir boyutlarda değil mi? Yani çok yakın olduğunu biliyorum ben.
Ben daha büyük bir iddiada bulunayım.
Öyle mi? Daha mı?
Bugünkü, bugünkü anlattığımız özelliklerden dolayı daha ekonomik.
Daha ekonomik tabii.
Çünkü endüstriyel bir şey, bakın mesela şöyle düşünün.
Bir tane otomobil yaptırsanız kendinize onun parasını karşılayamayız değil mi?
Evet. Tabii.
Ama yüz bin tane olunca karşılanabilir, efor edilebilir hale geliyor.
Çok kolay. Tabii.
Endüstri tam bu anlamdadır.
Ölçeğe uygun çünkü. Tabii.
Tabii ki biz bazen şu anda öyle işler planlıyoruz ki şu anda. Yani mesela şu anda yakın tarihte inşallah e, duyuracağız. Bir binamız var. Her katında dört dairesinin olan beş katlı bir binamız var.
Evet.
E, yaptığımız planlamada modüller temel üstünde sekizinci gün binayı oluşturmuş olacak.
Sekizinci gün binaya dönüyor.
Evet, yirmi daireli bir blok oluşmuş olacak. Şu anda e, bu proje üzerine evet, evet bu proje üzerine çalışıyoruz şu anda.
İnanılmaz bir şey. Ne kadar büyük bir hız getiriyor.
Yakın tarihte inşallah bunu e, halkımıza duyuracağız.
Peki kamu otoritesinin bakış açısı nasıl? Yani ben bu depremden sonra samimiyetle söylüyorum, bu yayınlarda bahsettim. Ya on üç tane ilimiz yıkıldı. Dolayısıyla bu yıkılan illeri yeniden yapacağız. Hani mevcut mesela İstanbul'u yıkıp yeniden yapma imkanımız yok. O bir hayal, o ütopya, onu bilmiyorum. Yani olacağını zannetmiyorum. Ama Maraş yıkılmış, yani Maraş'ı yeniden yapıyorsunuz. Oturun çelik yapılarla yapın. Yani yine konvansiyonel, yine geleneksel, yine kontrolden uzak bir e, anlayışla yapmaya devam ederseniz bir sonraki depremde yine benzeri bir sonuçla karşı karşıya kalabiliriz diye düşünüyorum.
Aslında burada şunu çok yine dürüstçe söylemek lazım. Siyasetten bağımsız. Bir kere bu sorunu dediğiniz şekilde ele alması gereken taraf biz mühendisleriz.
Evet, doğru.
Yani bana şunu eleştirelim derseniz varım. Kamunun içindeki mühendisi, kamu içindeki karar verici mühendisi eleştirelim derseniz varım. Veya projelerdeki mühendisleri, mimarları eleştirelim derseniz varım. Özel sektörlerdeki müteahhitlerimizi eleştirelim derseniz varım. Bugün siz kamuya gitseniz, deseniz ki bunu aynı fiyata yapıyorum, daha ekonomik yapıyorum, yüz bin tane de yapıyorum.
Evet.
Hayır demez kamu. Bundan emin olabilirsiniz.
Demez. Doğru.
Ha şunu diyebilirsiniz. Aynen hafif çelikteki gibi bugün kamu hafif çeliği nasıl iki bin on iki yılında Van depreminde başlattı? Modüler yapılarda başlatsın, ön ayak olsun. Hatta bunu bir süreliğine değerli müteahhitlik firmalarının buralara yatırım yapabilmesi için bazı teşvikler getirsiniz derseniz anlarım. Yani kamu bu noktada olabilir. Ama bunu kim söylemesi lazım? Önce biliyor musunuz? Mühendislik firmaları, mimarlık firmaları söylemesi lazım. Yani şu anda bu tartışmanın en önemli e, tabanı mühendisler.
Evet.
Mühendislerin tartışıyor olması lazım. Mühendislerin gidip bunu söyleyebiliyor olması için. Onun için ben kendi meslek grubumu eleştiriyorum önce.
Evet. Peki e, nerelere satıyorsunuz? Nerelere daha çok yapıyorsunuz? Yani yurt dışında çok yaygın biçimde üretim yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biz aslında son geçtiğimiz e, yirmi yıl içinde otuz iki farklı ülkede çalışmışız. Tabii gönül şunu istiyor. Bir tekstil firması olsak her tarafa ihracat yapalım ama bu bilgiyi önce insan memleketi için kullanmak istiyor.
Tabii, elbette.
Yani ben yurt dışında iş yaparken rızkımı bulmak için gidiyorum. Aslında ben bilsem ki burada orada kazandığım üç liranın bir lirasının burada kazanmaya devam edebileceğim.
Buna razıyım.
Ben ona razıyım. Çünkü benim bilgime, bizim bilgimize memleketimizin ihtiyacı var. Yani e, Evet, ekonomik kazanç, karlılık ama bu konu gerçekten mühendislik dünyasının kanseri ve ben önce memleketime faydalı olmak isterim. Biz bazen ekonomik şartlar, bazen ekonominin durağanlaştığı zaman mecbur o sistemleri devam ettirebilmek için yurt dışında rızkımızı arıyoruz. İhracat yapıyoruz. Tabii inşaat malzemesini ihraç ettiğimiz zaman biliyorsunuz bugün e, kilo başına bir dolar katma değer oluşturabiliyoruz.
Tabii, evet.
Ortalamada da sıfır altmış şu anda ihracatın. Ama modüler yapı dediğin zaman yirmi dolarlara, otuz dolarlara çıkıyor. Yani siz inşaatı ihraç ediyorsunuz. Biz bugün Avrupa'ya modüler yapı ihraç ettiğimiz zaman yirmi yirmi beş birimlik bir katma değer yaratabiliyoruz.
Tabii.
Hani hep söylerler ya, katma değer, inşaat katma değeri yoktur.
İşte katma değer orada.
Bir de yurt dışı müteahhitlik deriz. Biz aslında gidip parayı orada harcıyoruz.
Evet doğru, tabii.
Yani parayı orada harcıyoruz. Bu meselede bütün katma değer, bütün işçilik ödemeleri, malzeme burada kalıyor.
Her şey içeride kalıyor.
Siz inşaatın kendisini ihraç ediyorsunuz. Bu yeni bir deyim. İnşaatı ihraç etmek. İnşaat malzemesini değil. Bu deyimi bol bol kullanmamız lazım bizim. Öyle bir döneme girdik Ali Bey.
Peki böyle köprüler, büyük işte kuleler ve benzeri yapılarda acaba bu anlayış değişiyor mu? Mesela işte Eyfel'in, bu Monsieur Eyfel'in, Eyfel Kulesi'nin bir benzeri Porto Nehri üzerinde bir köprüdür mesela. İlk onu yapıyor. Sonra orada görünce diyorlar ki bu çok iyi olmuş, o zaman Paris'e böyle bir şey yapın diye. Mesela bu sözünü ettiğimiz işte yüz elli yıl önce, iki yüz yıl önce yapılmış yapılardan bahsediyoruz. Bugün hala köprü yaparken konvansiyonel, yine geleneksel yöntemden vazgeçmiyoruz. Kule yaparken geleneksel yöntemden vazgeçmiyoruz. Yani bu beton hastalığı diyeceğim ama yani tabii ki inşaatın sonunda elbette bir beton kullanılıyor. Ama mümkün olduğu kadar az kullanılması ve mümkün olan dayanıklılığı sağlamak gerekmez mi?
Her bir inşaat cinsinin ayrı bir malzemeye ihtiyacı var aslında. Bugün toplam bizim inşaat dediğimiz e, sektörün bugünkü ihtiyaçlarımızdan kaynaklı yüzde yetmişini konut grubu oluşturuyor.
Doğru.
Çünkü ülkemizin deprem sonrası ve kentsel dönüşümden kaynaklı çok büyük bir yapı ihtiyacı var.
Tabii.
Dolayısıyla biz inşaat kelimesini bugün maalesef diyelim o ihtiyaçlar karşılanmadığı için biz aslında konut olarak bakıyoruz.
Evet.
Konut olarak baktığımız zaman da biraz önce dediğimiz kriterlerle hız, o zaman çelik yapılar tercih edilmesi gerekiyor. Sürdürülebilirlik, geri dönüşüm, bakın özellikle bunu çok hassasiyetle belirtiyorum. Çelik yapı o kadar önemli ki gelecek nesillerin kaynaklarını tüketmemizi engelliyor.
Bravo. Tabii.
Çünkü o geri dönüştürülebilir ve yüzde yüz neredeyse geri dönüştürülebiliyor. Yani bugün e, bir, bir
Diğer inşaattan moloz çıkıyor ama buradan çelik çıkıyor.
evet, hatta şöyle düşünebilirsiniz. Bir binanın iskeletini çelik yaptığınız zaman aslında depozito gibi o.
<laughs> Aynen öyle.
Yani iskeleti depozito gibi.
Tabii.
Daha sonra onu bozdurabilirsiniz.
Tabii.
Yani e, haddaneyi iade edebilirsiniz. Yani elli yıl sonra, yüz yıl sonra.
Tabii.
Bu çok büyük bir avantaj. Onun için Kesinlikle bizim önümüzdeki süreçte çelik yapı ekosistemini kurmamız gerekiyor. Şundan emin olabilirsiniz. Bir fabrikatör binasının yıkılmasını istemez.
Evet.
Bir kamu okulunun hastanesinin yıkılmasını istemez. Bir kentsel dönüşümde apartman sakinleri yıkılmasını istemez. Çeliği isterler ama önce ekosistemi kurmamız gerekiyor. Bu da mühendislerin, mimarların işi. Yani sonra kamuya gidip şunu dememiz gerekiyor. Lütfen bunun büyük endüstrilere dönüşebilmesi için, otomobil fabrikaları gibi endüstrileri doğurabilmek için e, bir teşvikle başlatın bu süreci.
Tabii. Tabii.
Önce teşvik edin.
Büyük, devasa yapısal çelik fabrikaları kurulması lazım.
Kamunun yapacağı en önemli şey, evet. Kesinlikle. Bugün Japonya'da, e, Çin'de yüz bin konut bölü yıl, elli bin konut bölü yıl fabrikalar var. Düşünebiliyor musunuz? Bir fabrika elli bin konut için üretim yapabiliyor.
İnanılmaz.
Yani bunu biz niye yapmayalım ki?
Tabii.
Ya bugün mesela Toyota dediğiniz firma bir milyon araç üretiyor.
Evet.
Bir araç bir modülden daha zor bir şey.
Kesin.
Yani biz bir milyon e, modül üretsek üç yüz bin konut ediyor. Dolayısıyla ve bunlar mümkün. Her şeyimiz de var bu arada Ali Bey. En önemlisi ham maddemiz var. Dünyanın altıncı büyük çelik üretimine sahibiz.
Doğru.
Avrupa'nın da bir veya ikisiyiz. Her şeyimiz var. Eksiğimiz yok. Ama en önemlisi ihtiyacımız var.
Evet. Çok teşekkürler. Çok güzel anlattınız. Çok büyük bir heyecanla anlattınız bu arada.
Eksik olmayın.
Umarız bu heyecanınız herkese geçer. Bütün kamuya, bütün bu sektörde faaliyet gösteren herkese geçer.
Umarım.
Melih Şimşek'le konuştuk. Consera kurucusu, aynı zamanda Türk Yapısal Çelik Derneği Başkan Yardımcısı. Çok kısa bir ara şimdi.